Evet arkadaşlar, biraz önce fotoğrafta gösterdiğim gibi hesabım ayın 25'ine kadar banlandı. Asıl hesabım bu. Hatred. Banlanma sebebi o kadar saçma ki yani. Bakın size şöyle açıklayayım. Normalde ban yiyen birisi önemli anlarında banned yazıyor. Bu oyuncu engellendi diyor. Kademesi falan bronza düşüyor. KD'si falan sıfırlanıyor. Her şeyi sıfırlanıyor değil mi? Ben bundan bir 4-5 gün önce otomatik eşleşmeden birisiyle tanıştım. Ve yani o kadar da iyi oynamıyordu. Yani öyle ekledik, oynadık. İlk gün 2-3 el attık. Sonra ertesi gün birkaç el daha falan attık. Ve olana bakın şimdi. O eklediğim kişinin profili bu. Ay pardon diye birisi. Bakın önemli anlarında banned yazıyor. Bu oyuncu engellendi diyor. Ama gördüğünüz gibi kademesi taç 1 ve KD'si falan da var yani. Bu şahıs <laughs> normalde ban yediği halde bir şekilde illegal yollardan hesabının banını açtırmış. Daha doğrusu açtırmamış. Yani şu an sistemde bu hesap banlı gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu oyuncu engellendi diyor. Ama ne yapmış ne etmiş bilmiyorum. Tam ben de çözemedim. Bir şekilde hesabına giriş yapmayı başarmış. Ve ben de bununla birkaç el atınca, bir de arkadaş da ekleyince üstüne, sistem şöyle algılamış. Hile kullanan birisiyle oynadığım için beni de banladı. Yani hile kullanan birisi hesabına nasıl giriyor hiç bilmiyorum. Saçmalık diz boyu. Az kaldı zaten, bir 2-3 gün sonra banım açılıyor. Bu yedek hesabım. Daha dün <laughs> buz diyarı çıkarttım şansı. Alırım bir hayırlı olsun. Bu hesapla bir gameplay attım. Öyle çok fazla kill falan yok. Botlar falan da var yani. Öyle full hard bir oyun değil. Ama geri dönüşün şerefine sizlerle paylaşmak istedim. İzlerseniz sevinirim. İyi seyirler.